Öneri üzerinde ilk söz Yeni Yol Partisi grubu adına Denizli Milletvekili Sema Silkin Ün'e ait. Sayın Silkin Ün, buyurun.
Bakın, elimizde bazı veriler var. SGK'ya yapılan bütçe transferleri ne diyor biliyor musunuz? Emekli harcamalarının toplam bütçe içindeki oranı 2024'te sadece %13,9 olmuş. Bu oran 2020'de %20,4'tü. Yani EYT sonrası dönemde SGK'ya yük gelmesini bırakın, yük hafiflemiş bile. Üstelik emekli sayısı artmışken emeklilerin milli gelirden aldığı pay düşmüş. 2024 yılında tüm EYT'lilerin sisteme dahil edilmesine rağmen emeklinin gayri safi yurt içi hasıladan aldığı pay sadece %6,1. Bu oran 2020 ve öncesindeki yılların hepsinden daha düşük. Demek ki iddia ettiğiniz gibi EYT tsunami gibi çarpmamış memleketi. Demek ki ülkede EYT yükü değil, adaletsizlik yükü var. SGK'nın gelir gider dengesi 2002'den bu yana en iyi seviyede. Neden mi? Çünkü denge adaletle değil, emekliye kıyıldığı için sağlanabildi. Sorunumuz sadece emeklilerin içinde olduğu vahamet de değil maalesef. Emeklilik sisteminde adil olmayan uygulamaların eksilttiği bereket de var. Doğum, askerlik, yurt dışı çalışmaları gibi süreler maalesef prim gününün tamamlamada öncelikli sayılmıyor. 99 öncesi çırak ve staj gibi kısa süreli çalışmalar tamamen kapsam dışı bırakılıyor. İki kat fazla prim ödediği halde keskin bir yaş kıstasına tabi tutularak kademe yok sayılıyor ve bu meclis bu adaletsizliği, bu çarpıklığı düzeltmek için harekete geçmekten hala imtina ediyor. Bu meclisin yapması gereken yaşanan bu mağduriyetleri görüp sistemi hakkaniyetli biçimde yeniden düzenlemektir. Bu vesileyle önergeyi desteklediğimizi ifade ediyor. Genel Kurulu saygıyla selam.